Cümleten selamun aleyküm saygıdeğer dinleyicilerim, saygıdeğer kardeşlerim. Bu videomuzda dini kaynaklar varken mezheplere ne gerek var sorusuna inşallah yanıt vereceğim. Ve her zamanki gibi yine muhatabımız akıl ve samimiyet sahibi kimseler olacaktır. Beni daha iyi anlayabilmeniz için konuyu e, dikkatinizi çekecek örneklerle anlatmak isterim. Örneğin mezhepleri elinizin tersi ile ittiniz ve Kur'an'ı okuyup bir hükme vardınız. Böyle bir örnek. İşte bu hüküm sizin mezhebiniz olur. Yani dinde gittiğiniz yolunuz olur. Mezhebin anlamı budur zaten. Yani dinde gidilen yol. Kelime anlamını kastediyorum. Yani kelime olarak mezh, mezhebun Arapça bir kelimedir ve dinde gidilen yol anlamınadır. Eğer Kur'an'a bakıp örneğin evet namaz farzdır ve kılınmalıdır dediğiniz andan bil itibar bu sizin mezhebinizdir, mezhebiniz olur. Hayır namaz farz değildir deseniz ve böylelikle yanlış bir hükme varsanız yine dinde mezhebiniz budur. Ve örneğin eğer isminiz Hüseyin ise mezhebinizin ismi Hüseyni olur. Hüseyni mezhebi olur. Kur'an'dan, Kur'an-ı Kerim'den okuyup vardığınız tüm hükümler sizin dinde takip ettiğiniz yolunuz yani mezhebinizdir. Mezhebiniz olur. Mezhep işte budur. Ve ne yaparsanız yapın mezhepsiz olamazsınız. Örneğin Kur'an'a bakıp Kur'an'da mezhep denilen bir şey yok. Bu sebeple mezhebi inkar ediyorum dediğiniz anda bu Kur'an'dan anladığınız hüküm sizin mezhebinizdir. Mezhebiniz olur. Bu sebeple e, istediğiniz kadar Kur'an'a bakarak bir konuda neticeye varın. Hiçbir şey değiştirmez. Hiçbir şey değişmez. Kur'an'dan anladığınız her bir bilgi sizin kendi mezhebinizdir ve kendi mezhebinize tabisiniz demektir. E, zaten Ehli sünnetin eserlerinde e, mezhep e, genel tarifiyle dini kaynaklardan çıkarılan hükümler topluluğudur. Kemal tarifi ile din müçtehitlerinin dini kaynaklardan çıkardıkları hükümler topluluğudur.
Birçok kimse mezhebin ne olduğunu bilmez ve bu örneklerle anlatılınca şaşar ve yok artık mezhep denilen şey bu mudur, bu muydu diye sorar. Evet, budur. Ve gördüğünüz gibi mezhep sizin, gördüğünüz ve anladığınız gibi mezhep sizin bir gölgenizdir. Ne yaparsanız yapın, ondan kurtulmanız mümkün değil. Ancak bu dediklerimi iyi anladıysanız kalkıp ben mezhebe değil Kur'an'a tabi olacağım sözünün ne kadar saçma olduğunu görürsünüz. Çünkü olsa olsa filancanın Kur'an'dan anladığı yola, yani onun mezhebine değil, benim Kur'an'dan anladığım yola, yani mezhebime tabi olmak isterim diyebilirsiniz. Bu anlama gelebilir. Zaten bizzat Kur'an'a tabi olmak mümkün değildir. Hayır, tabi olacağınız şey o Kur'an'dan anladığınız şeydir. Anlamadan Kur'an'a tabi olmak mümkün olsaydı, hayvanları da Kur'an'a tabi kılmak mümkün olurdu. Anlama konusuna çok önemli bir mana atfettim ki buna hadis inkarcıları bile itiraz edemezler. Eğer anlamadan Kur'an'a tabi olunur diyen birisi çıkarsa o durumda meallere gerek kalmaz deriz. Neticede ben mezhebi terk eder Kur'an'a bakarım derseniz bir mezhepten diğer bir, bir mezhebe, yani kendi mezhebinize geçersiniz, geçmiş olursunuz. Peki benim mezhebim Kur'an'dır deseniz ne olur? O zaman deminden beri anlattıklarımı anlamamışsınız demektir. Dedik ya, Kur'an ile anlaşılan hüküm arasında siz, yani o Kur'an'dan anlamanız var. O anladığınız şey artık size aittir. Çünkü anladığınız bilgi ile Kur'an'da yazan bilginin aynı şey olduğunu ne siz ne de başkası garanti edemez. Bu konuda bir ayet yok herhalde, değil mi? Yani örneğin isminiz Mehmetse işte Mehmet Kur'an'ı doğru anlamıştır şeklinde bir ayet yok, değil mi? O zaman ne yapamayız? Garanti edemeyiz. Üstelik Kur'an, Kur'an'ın kendisi, Kur'an-ı Kerim mezhebin kendisi değildir. Mezhebinizin kaynağı olabilir. Olur. Ee, dikkatinizi çekti mi bilmem ama hiçbir mezhep biz Kur'ani mezhebiyiz dememiştir. Doğru mu? Doğru. Neden hiçbir mezhep akıllılık edip kendi mezhebine Kur'ani mezhebi dememiş ki? Bunun sebebi nedir? Çünkü hiçbiri Kur'an'dan anladığı şeyi Allah'a nispet etmek istememiştir. Yanlış anlamış olurum da bu yalanı Allah'a isnat ederim ve sonuçta Allah'a iftira etmiş olurum korkusu ve hassasiyetiyle mezheplere mezhep imamlarının ismi verilmiştir. Akıl ve hassasiyeti gördük, değil mi?
Onun için tekrar Kur'an ile o Kur'an'dan anladığım şey, anladığımız şey aynı şey değildir. Olmak mecburiyetinde değildir. Kur'an'da yazan şey illaki benim o Kur'an'dan anladığım şeyin aynısı olacak diye bir şey yok. Kim olursa olsun. İsterse en sert dille mezhebi inkar etsin. Yine de bir mezhep üzere olur. İşte ehli sünnet. Ehli sünnette mezhep denilince bu dediklerim anlaşılıyor. Yani ehli sünnet biri ben mezhebe tabiyim dediğinde emin olun ki onun kaynağı Kur'an'dır. Ve eğer bu kimseye mezhebi terk et, Kur'an'a tabi ol derseniz Kur'an'dan anlaşıla, anlaşılanı terk et ve Kur'an'dan anlaşılana tabi ol demekten ileriye geçmez, geçemezsiniz. Sadece arada Kur'an'ı anlayan kişi değişir. Başka bir şey olmaz. Mesela duyarız. Mezheplere karşı olan bazı sözde hocalar, bazı kanallar yoluyla insanları mezhebi terk edip Kur'an'a tabi olmaya çağırıyorlar. Bu arada Kur'an'dan okudukları birkaç ayetle mezheplerin bazı hükümlerine itiraz ediyorlar, ederler. Halbuki delil olarak getirdikleri bilginin e, yalnız kaynağı Kur'an'dır. Kur'an'ın kendisi değil. Bakın cümlemi tekrar ediyorum. E, delil olarak getirdikleri bilginin yalnız kaynağı Kur'an'dır. Kur'an'ın kendisi değil. Yani Kur'an'dan e, anladıkları şeyin daha doğru olduğunu, mezheplerin anladığı şeyin yanlış olduğunu söylemekten ileriye gidemezler. Bu sebeple Kur'an mı daha doğru yoksa mezheplerin bildirdikleri mi daha doğru gibi saçma bir soru sorulamaz. Eğer bunu anladıysanız son cümlemi de iyi anlamış olursunuz. Neden saçma olsun derseniz buraya kadar anlattıklarımı anlamamışsınız demektir. Ama yine anlatayım. Çünkü mezheplerin hükümleri doğrudan Kur'an ile karşılaştırılamaz. Ancak Kur'an'ı okuyup o Kur'an'dan bir şeyler anlayan kimsenin anladığı şey ile karşılaştırılabiliyor. Zaten başkası da mümkün değil. Yani mantıken başka türlü mümkün değil. Dön dolaş ve geldik yine aynı kapıya. Eğer sizi Kur'an'a davet eden biriyle bugünden sonra karşılaşırsanız unutmayın. O kişi sizi Kur'an'a değil, Kur'an'dan anladığı şeye, yani kendi mezhebine <laughs> çağırıyor demektir. Evet, beni sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygı ve selamlarımla.